Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle bu videomuzda taklacılarımı uçuracağım. Birincisi bu sinekli mavi. Dur lan, gösteremedik. Bu sinekli mavi. Tek başına uçmuyor arkadaşlar. Onun hemen eşini erkek. Bakın hemen geri geldi zaten. Gördüğünüz üzere. Bakın böyle de bu eşi. Bakın ballı. Uçmadılar. Uçuyorlarmış hala. Seferlidir erkeğimiz. Dişi de açamadım dişi. Yeni yeni. Yavaş yavaş. Yeni yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar. Bakın. Mesela şimdi uçurayım dersin, bir tane ortada hepsi dönek. Onu attırmam. Bununla beraber uçar yükselir giderler. Başka kuş yok arkadaşlar, onları kümeste onlara göre. O uçsun bir tur iki tur atsın, yükselsin biraz. Kuşların görmesi lazım. Kuşlar. Bakın arkadaşlar hep bu tarafta uçuyor ya. Allah pırıltı olsun ya bana ya. Dur abim, video çekiyorum. Bak bunların uçağı yok arkadaşlar. Gel. İnerken bir iki takla atar inşallah, görürsünüz.
Arkadaşlar bundan veriyorum kuşuma. Bulgur mu, buğday mı neyse. Ondan. Bakın size asıl oyunu taklacımı çıkartacağım. Biraz. Çünkü kız. Bir dakika ya. Tamam size kapı. Yani çıkacağım. Hayır. Gelmek yok. Şu şekilde göstereyim. Dumanlı Mardin. Lan. Hayır. Şey. Yok şey. Bir tane atla. Çünkü çok alçaktan atla. Şu şekilde. Kendi yerden kalkınca atıyor da. Kalkamıyor ki hayvan. Normalde atar da. Yerden yükselem. Kanatları çekik bir hayvan. Kanatları çekik olmasa şu an kesin patır patır oynardı. Lan gitti. Atamıyor ki. Ya. Ya. Kaçak yok, bir şey yok. Sabah kaçak vardı, telefonun şarjı yoktu. Şimdi öyle bir dikeyim ki. Şu tarafa doğru. Bunun da kanatları eksik. Uçma. O ballı dışında kanadını keseceğim ya da çekeceğim. Bugün ikidir konduruyor arkadaşlar. Olmaz. Kondurmasın hayvanları. 2 dakikaya. Konduruyor arkadaşlar 2 dakika. Siz gelin böyle bu tarafa.
Durmadı ki orada. Sabahki kaçak Arap vardı. İki tane de dönek vardı. Bir Arap saya diye tahmin ediyorum. Ya saya diye azman. Belki de dolapçıdır. Belki Şami. Bilmiyorum ama. İki dönek. Bir de o ta ileriden köyün oradan Şahin peşledi adam kuşlarını. Ayrıldı geldiler o tarafa. Kuşu yakalayayım, tavukların yanına salacağım. Tepkilerini merak ettim. Seninle oynatmadan bırakmayacağım. Vallahi bak. Hava çok rüzgarlı arkadaşlar. Ne yapıyor ki abi? Gel gel gel. Sen uçma, sen uçma, sen uçma. İn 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 in. Uçtum mu direkt yükseliyor arkadaşlar. İnmiyor da. Kalıyor tepede kalıyor. Yere hiç bakma ha. Sana demiyorum. Video çekiyorum. Buradan seni böyle bir görsünler. Çık oraya. Çık oraya bir yere. Heh. Bebek misin oğlum? Dev gibi adamsın. Ben kon. Heh, burada dur. Bakın arkadaşlar. Dur seni. Tutayım ya, tutayım ya, dur. Zayıflamışsın. Nasıl geliyor? <laughs> Dövüşüyor arkadaşlar. Tavuk gibi zaten adam. Bak şimdi kümese de girmez ballı. Ben şu kümesi açtıracak illa yani. Oğlum geçin lan kümese. Yürü. Bak o dönekleri illa uçuracak şu döneği değil mi? O dönek illa uçacak. Uçmasa için rahat etmeyecek. Kafanı ezeceğim ondan sonra kuş götürüyor. Salak ya.
İster geçin ister geçin. Bol bol serpiyorum arkadaşlar. Zaten yeseler de bir şey yapmaz. İspirler zaten önceden davranıyor. Geç. Bak sen de geç. Şöyle biraz daha serpiştir. Taklacılar da burada olmasın. Onlar inerken ben de yavru yumurta. Balgalaç erkeğim vardı. Yavrusu çıktı. Yumurta proteinsiz olduğu için. Bakın. Yavrunun göbek bağı her şeyi bunun içinde. Kendim çıkarttım. Bunları saklıyorum. Kendi yumurtaları da burada. Oradan çıkarttım, bunun altına koydum yumurtayı. Bir gün ısındı. Evvelsi günde kırdım. Yavru çıktı içinden. Yavru acayip dayanıksız bir yavruydu. Düzelttik kendisini. Yuvaları da atacağım şimdi. Orada da yumurta vardı eskiden. Baştan toplasın hepsi arkadaşlar yuvasını. Yumurta olmayan bütün yuvaları dağıtıyorum. Yumurta olan yuvaları tabi ellemiyorum. Bakayım, hünkârlar kalsın. Hünkârları zaten alamıyorum. Bakın kendi kümesindeki dönekleri de buraya aldım. Şuraya bakın arkadaşlar. Yapmıyorlar arkadaşlar ya. Yumurta yavru bakmıyorlar. İçinde ilk yumurtası zaten, o yüzden bakamadılar. Erkek daha da erkeğin bu kaçıncı, ikinci basım yumurtası. Farklı bir dişiyle de yumurtası vardı. O zaman dişi tecrübeliydi. Dişi tecrübesizken olmuyor. İlla dişi tecrübeli olacak. Burada da ispirli hünkâr yumurtası var. Oğlum bak, bu yumurta buz gibi olmuş. Kimin lan bunlar? Gelin lan. Gel. Şerefsiz. Ne yapsın? Bak ya.
Geç yat. Yat şu yumurtaya. Yat lan. Yat. Geç. Yat oraya. Yat lan oraya. Yat lan. Ağzını vururum vallahi yumruğu. Kanat sesine bak, pata pata pata. Oyunlu bir de ya. Sefere daha gelemiyor. Daha çok genç. Kızma. Dişi. Erkek geliyor sefere. Şu an bütün taklacılarım sefere geliyor. Dişi, dişiler, dişi hariç. 3 tane var zaten. Kanadına bakın, mor göğüs bir de. Çok değerli bir kuş. Baksanıza arkadaşlar, göğüsteki morluğa. Videoda görünmüyor olabilir ama acayip fazla morluk var göğsünde. Çok fazla. Yetersinden de fazla. Siz oraya girerseniz ben sizin kafanıza vururum vallahi. Arkadaşlar böyle diyorum ama yapmıyorum. İlk kanalımda öyle diyorum diye bir salak salak yorum yapıyordu.